Merhaba arkadaşlar. Bugün iki kişilik saklambaç oynayacağız.
Ben saklanacağım. Bana ne, bana ne. En son ağaca değen.
Tamam, ben sayıyorum. 50 saniye sayıyorum.
Ebesin hadi. Hadi say.
Ya da 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Saklanacağım.
Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe.
Çok iyi saklandım. <laughs>
Bakalım nerede? Neredesin? Seni buralara giderken görmüştüm. Burada mısın? Uhu. Buralarda bir yerde olma şansın var mı? Düştü. Aha, buradasın.
Ben sobeleyeceğim.
Sobeleme sakın. Hayır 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 hayır.
Sobe, sobe.
Ebe bir daha benim. Bu sefer sen ol lütfen.
Evet. Tamam.
Hadi saklan.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
30'a kadar say 30. Şimdi. Çok hızlı sayıyorsun. Daha saklanamadım.
Sen 20'ye kadar saymıştın ama.
Dur lütfen. Bana 5 saniyecik var.
Hayır.
5 saniye.
Ne?
Reklam çıktı. Dur dur. Reklam çıktı. Sayılmaz bana ne?
Çıkarsa çıksın. Neredesin? Seni bulacağım. Seni bulacağım.
Bulamayacaksın. Hile yaptım. Oyun hilesi. Ha ha ha. <laughs> Oyun hilesi yaptım.
Neredesin ya?
Ha ha.
Ne?
<laughs> Çok komik.
Hey yoksun.
Kapkurayım en iyisi. <laughs> Seni görüyorum.
Sobe. Ha?
Hey, seni bulamadık ki. Ben robotun içindeyim.
O ne?
Hile.
Nasıl yaptın?
Oyun hilesi.
Ya gördüm ya.
<laughs>
Nasıl yaptın hakikaten?
Öğreteyim mi? Ama ilk önce sobeleyeceğim. Sobe. Tamam.
Ya ben seni sobelemiştim ki.
Gel öğreteyim.
<laughs> Yok ya da gerek yok.
Ha tamam, ben sayıyorum.
Hadi say. Ama hile yok oyunda.
Tamam.
Hı.
30'a kadar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Evet arkadaşlar, sonra saklamaya be. Ya. Nerede bu? Dur orada. Dur, orada gördüm seni. Oradasın oradasın. Şeyin arkasındasın. <laughs> Sobe, sobe.
Ya.
<laughs> Gördüm, çok kolaydı. Şimdi sen sayıyorsun.
Yo, kaçtım ben.
Pizza. Ya. Kolay.
Ama ya düştüm. Ne yapayım? Geliyorum.
Dur, nerede? O, sen nasıl oraya gittin? Sobeledim. Ben sayıyorum.
Sobe. Ha ha ha.
Ben sobelemiştim. Sende sıra.
Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Aa, olmadı.
Önüm arkam sağım solum sobe. Saklanmayan ebe. Aha.
Aa, ben ebeyim.
Sobe. Evet ebesin.
1, 2, 3, 4, 5, 20.
Anne.
Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. Biraz kılık değiştirmeyle işimiz güzel oldu. Tamam. Nerede bu? Nereye çıktı oğlum? Şu zırhı kullanmamız gerekir.
Sobe.
Dur bir dakika. Nasıl?
<laughs> Şuradaydım.
Neredeydin sen? Tamam.
Şelale de.
Aa, tamam.
Hadi sayıyorum.
Sen.
Ama sen say ya. Ben sobeledim artık.
Aa, ben.
Yapacak bir şey yok. Hadi sayacaksın.
Ya.
Tamam ya sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16.
20.
Neredesin?
Güzel saklanıyorum. <laughs>
Hı?
Beni bulamayacak ki. Nasıl çıkacağım hakikaten ben buradan?
Acaba? Sobe gördüm.
Ah, koş hadi oğlum. Koş da koş bakayım.
En hızlı bu kadar.
Hop tiri hop tiri day day day. Koş. Hayır sakın.
Sobe.
Sobe.
İlk ben, ilk ben. Sen.
Tamam ben sayıyorum.
Ya ama uçma zırhı kullanıyor.
Bir, 20. Önüm arkam sağ sol sobe. Saklanmayan ebe. Neredesin? Bayağı zor saklanmışım bu sefer. Ha, şelalenin altında değilsin değil mi? Kontrol edeyim. Ha, değilmişim.
Oradaki mi o yoksa? Hayır değilmiş. Aa, buradasın. Gördüm seni.
Hayır, görmedin.
Gördüm.
Atma ya.
Sobe.
Ya.
<laughs>
Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Dur. <laughs> Yine buraya girdim.
30 de 30 de.
30.
Neredesin acaba?
Buradayım acaba.
Ya yine kuş olabilir. Ben de artık galiba onu biliyorum. Gel buraya.
İlk önce küçüleceksin, sonra büyüyüp buraya gireceksin, anladın mı?
Bunu anladım.
Bunu niye söylüyorum?
Hi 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 hi. Aha. Hey, nerede bu? Kaçtın mı yoksa? Orada.
Yo, oradayım ben.
Tam girmek üzereyim.
<gasps> Olamaz. Sobe. Ha, arkadan kaçtım.
Biliyorum. Hadi ebesin.
Bu ne?
Evet. Sıra sende.
Aa, doğru.
Şimdi bulamayacağım bir yere.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Önüm arkam sağ sol sobe saklanmaya deme. Neredesin? U bir ipucu kedisi. Çok güzel ipuçları buluyorum. <laughs> Burada mı? Sobe deme sakın.
Neden demeyeyim?
<gasps> Sobeliydi.
Sobe.
Ya.
Ha ha ha.
Ha, bu son turdu. Şimdi birazdan sürprizimizle karşılaşacaksın. Tamam. Şimdi başlıyoruz.
Yahoo. Evet, ilk ben kayacağım.
Tamam. İlk sen kay. Kayıyor. Şimdi sıra bende. Kaydı oğlum. Heh, bende gelmiş sıra. Ya.
Hop.
Dur ne? Ya.
Ya ben yeniden kayacağım.
Hayır ben. İlk ben kayacağım. Bekle.
Hayır ben.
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 Düşeceksin şimdi. Aa, <laughs> İkimiz de düştük.
Aa, ben tam düşmedim.
Ya. Hım. Tamam. Ha, o zaman.
Aha, ben vardım, ben vardım.
Tamam, ben kaymayacaktım.
Ne? Hey, ben bekle.
Şimdi ne yapsam? Düşünelim.
Bir şeyler yapalım ya, ben sıkıldım.
Merhaba.
Merhaba. Hadi.
Ya.
Evet, Foodland'e geldik şu an.
Hemen bir hızlıca bitirelim hadi. Çok hızlı sürüyor zaten. Çok da kolay.
Ah, zıplatmayın. Heh, buradan direkt ben bakın nereye uçacağım. Uçma zırhı olmayanlar için oyun çok zor.
Hayır, kiralayabiliyorlar kedi zırhını ve hız zırhını.
Aa. Oh. Bizde sadece hız zırhı var. Bir de bu. Bende bir de astronot var.
Hayır, ben düştüm. İmdat.
Çok geç, ben gidiyorum. Bay bay.
Ya, beni bekle.
Ha. Çok kolay. Tabii bana göre. Şu Lady Car'a da çok zor geliyordu ya.
Yo, bana göre de.
Biz 5 dakikada bitiriyoruz, onu ki 60 saniye sürüyor. Pardon, o da kısaydı. <gasps> Onunki 60 dakika sürüyor. Bir saat. Biz de eskiden öyleydik.
Heh, ben girdim bile kutudan.
Nereye?
Şu bölmeye.
Bitirdin mi?
Huysuz kendini gördüm.
Evet, ben oraya girmiştim.
Sen bitirdin mi?
Yo, bitiyor. Az kaldı. Hem de bayağı az kaldı.
Hayır.
Oo, bitiş töreni beni karşılamak için yapmışlar.
Bayağı az mı var?
Şu karakterimizi değiştirelim.
Bir az kaldığı biliyorum ama bayağı az kaldığı bilmiyorum. Hadi bitiyor.
Evet ve vardım. Vardım dedim. Vardım. Tamam. Şimdi biraz daha bay bay şarkısı baş.
Oh.
Herkese bay bay.
Dur dur, karakter varmış burada. Onu alalım önce.
Dur, ne? Bay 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 dansı dansı bay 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 bay.
Tabii.
Aa!
Dur dur. El sallayacağım herkese. El.
Bay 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 dansı bay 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 dansı bay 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 dansı.
Hep el. Hadi bay bay.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hadi size
Bay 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 dansı. Bay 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 dansı.
bay bay.
Heh bu. Hadi bay bay. Bay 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 bay.
Kapattık. Sus. Kapatıyoruz. Hadi.